Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Sınav öncesi tekrar tekrar her videoda hayırlı atamalarınız olsun diye başlıyoruz. Arkadaşlar bu denemeler sizlere uğur getirsin diyoruz. Evet, T G dokuz ve sonlara doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu videonun ardından e, sadece T G on videoları kalmış olacak. Kıymetli arkadaşlar, yukarıda verilen grafiklerin hangileri izotermal grafik olarak belirtilebilir? İzoterm bir grafiktir e, diye sormuş. Arkadaşlar yani izoterm grafik nedir? Yani sıcaklığın sabit tutulduğu bir anda çizilmiş bir diyagram mı değil mi diye soruyor. Arkadaşlar şimdi bakın. Şöyle bir şey yapalım. Burada zaten sıcaklık değişmiş. Yani ben buna izotermal bir grafik desem de sen inanmazsın yani. Daha sonra şuraya P V N R T yazdığımızda hatırlarsanız eğer normalde basın, aa, şöyle yapalım. Şu üçüncü diyagrama baktığınız zaman zaten hacim basınçla ters orantılı ve şu noktalardaki P V çarpımları eşit olacaktı. Bunu ancak zaten hani üçüncü diyagram P V N R T yazıp basınç hacimle ters orantılı olması için belirli miktarda ve sabit sıcakta yapmam lazım. Yani sıcaklık sabit olmalı. Bunu alırım. Zaten ikinci diyagram ve üçüncü diyagramın bir bölü P'ye çevrilmiş hali. O zaman da doğru orantılı olur. Dolayısıyla üçüncü diyagram ben üçüncü grafiği sabit sıcaklıkta çizdiysem ikinci grafiği de sabit sıcaklıkta çizmişimdir değerli arkadaşlar. Bu yüzden cevabım iki ve üç oldu. Denizli oldu. Hemen işaretliyorum. Evet, takip eden soruma geldiğimde gazlar ile ilgili demiş. Gazlar arkadaşlar hemen bakalım. Bir dakika. Birbiriyle esnek olmayan çarpışma yapar demiş. Halbuki biz esnek çarpışma demiştik. Moleküller birbirine çarpışırken birbirlerine enerji aktarıyorlardı. Enerji sürekli değişken ama toplam ortalama kinetik enerji sıcaklığa bağlıydı falan filan bilgiler. Şimdi difüzyon niye tersinir olsun ki abi? Şöyle düşün. Yani e, burada X gazı var, X gaz tanecikleri var, burada Y gazları var. Sen musluğu açıp X ve Y'yi karıştırdığın zaman bu gazlar birbiri içerisinde difüzyona uğruyor. Daha sonra diyor ki kardeş ayıp oldu, biz işte bir araya geldik hemen ayrılalım. Böyle bir şey yok. Yani dolayısıyla gazların karışımı ve difüzyonu tersinir bir olay değil. Ters, tersinmez bir olay dememiz gerekiyor. Evet, bu bilinen bir ifade. Bir gazın sıcaklığında siz bir santigrat derecelik artış yaparsanız hacmi bir bölü iki yüz yetmiş oranında ne yapmış olacaktır arkadaşlar? Artmış olacaktır. Cevabım Denizli yalnız üç olmuş oldu arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Yukarıda verilen ifadelerin termodinamik yasalarına göre sınıflandırması seçeneklerden hangisi doğru verilmiştir demiş. Arkadaşlar izole bir sistemde, şimdi tabii bu yasalara uygun şeyler. Mesela bak bu hemen spesifik görüyorum. Mutlak sıfır noktasından tüm saf kristallerin entropisi sıfıra yaklaşır. Sıfır olur ifadesi termodinamiğin üçüncü yasası ile ilgilidir. Buna üç demeyen gitsin. Bakıyorum hepsi üçüncü yasa. Ha, şuna iki demiş. Diğerleri kalsın. Isıl dengeye ulaşan bir sistemde maddeler arasında ısıl alışverişi gözlenmez diyor. Bir bakalım, dur bakalım. Tersinir olayları toplam zaten entropiden bahsediyorsa termodinamiğin ikinci yasasıdır. iki de iki ikinci yasadır. Bu gitti. ikiye ikinci yasa demeyenler gidecek. İkinci yasa iki. İkinci yasa bir de gitti. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ee, ısıl denge aslında şey demiştik. A, B ile şimdi bir A cismi B ile ısıl dengedeyse B de harici olarak C ile ısıl dengedeyse o zaman A ile C de ısıl dengede demiştik. Bu da termodinamiğin sıfırıncı kanunuydu. Isıl denge dediği şey sıfırıncı kanunuydu. Onu da üç ile eşleştirdiğimiz zaman değer gelmiş oldu. Yukarıda verilen denklem ve sembollerden hangileri entalpi değişimini belirtmek için kullanılabilir demiş. Arkadaşlar biz zaten sabit basınç sistemdeki ısı değişimini entalpi demiştik. Okeyledik. Aynı zamanda entalpi çünkü Q eşittir ya da şöyle yapmıştık. Delta U eşittir Q artı W. Buna Q P demiştik ve daha sonra buna delta H demiştik. Delta H'ı yalnız bıraktığımızda burada delta U eksi W demiştik. Evet, eksi W biliyorsunuz P çarpı D, D V'dir. D V, delta V. Ve bunun yerine yazabilirim. Eksi N R, P V eşittir N R T'den delta N R T yazabilirim. Bak bu da kendiliğinden geliyor arkadaşlar. Bu da özel bir form. Yani ispatını yapmak zorunda değiliz. Burada çok uzun sürer. Dolayısıyla hani aslında bu soruyu şundan dolayı yazdım. Baktım ki önceki denemelerde hiç bu C V, C P formüllerine çok değinmemişiz. Ufaktan değinmişiz. Bu formüller de bir kenarda kalsın. Hatırlarsanız çıkmış sorularda bunun çok daha karmaşık, karmaşık bir formülü gelmişti. Adiabatik sistem üzerinden. Gelebiliyor yani arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz kıymetli arkadaşlar. Entropi ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Entropi nedir? Entropi düzensizliğin ölçüsüdür. Düzensizliğin ölçüsüdür. Aldık. Mekanik iş yapımında kullanılmayan termal enerji olarak bilinir. Evet. Tersinir, hmm. Hatırlarsanız tersinir denge olaylarında e, sistemin entropisi delta H bölü T idi. Ortamın entropisi eksi delta H bölü T idi. Yani toplamları sıfır olur. Okey. Elementlerin en kararlı halinin oluşum entalpisini sıfır alamayız. Neyi sıfır alıyorduk? Pardon, entropilerini alamayız. Entalpiyi alırız, Gibbs'i alırız. Ancak entropiyi sıfır alamayız. beş hatalı olur. Şimdi buna devam edeyim. Sistemin entropisi sıfırdan küçük olan tepkime belirtildiği yönde düzensizlik azalır demiş. Evet. Negatif olan yönde düzensizlik azalır. Bu da doğru bir ifade. Cevabım Edirne olmuş oldu.
Tepkimesinin yirmi yedi santigrat derece sıcaklıkta entropi değeri yüz yirmi iken kilo, kilo, joule bölü Kelvin bölü iken entalpi değeri iki virgül dört kilojül bölü olmuş. Buna göre serbest enerji değişimi. Arkadaşlar formülü neydi bunun? Delta G eşittir delta H eksi T delta S değil miydi? Evet. Bunda neye dikkat edeceğiz? E, joule mü kilojül mü istiyor? Bak kilojül istiyor. Entalpi değeri bak. Entalpi değerini zaten artı iki virgül dört kilojül vermiş. Eksi diyorum. Sıcaklıktan dolayı üç yüz diyorum. Delta S değerini yüz yirmi, o zaman yüz yirmi çarpı on üzeri eksi üç yapacağız. Buradan ne geleceğine bakacağız arkadaşlar. Ben bir hesap makinesine hemen başvurayım. Hesap makinesinde şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan üç sıfır gitse on üzeri eksi bir kalır. Şurada gitse şununla beraber on iki kalır. otuz altı. Bir bakalım. Gerçi şurası direkt otuz altı geliyor gibi ama otuz altıdan iki virgül dört mü çıkaracağız acaba? Bir bakalım arkadaşlar. Şansa bırakmayalım. Evet, otuz üç nokta altı geliyor. otuz üç nokta altı geliyor. İşareti de doğru çünkü şurada eksi kalacak. Eksi otuz üç virgül altı gelecek. Belirtilen yönde bu tepkimin istemli olduğunu işarettir. Arkadaşlar geliyor değer. Sıkıntı yok. Evet, molar yanma ısısı eksi kırk üç olan C H dörtten üç nokta iki gram alıp yakacağım. Ondan sonra açığa çıkan ısı eksi on santigrat derecenin kaç gramını eritir? Hmm, güzel bir soru. Tam sınav modunda olan bir soru. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi C H dörde baktığın zaman mol kütlesi on altı. Bir kere üç nokta ikiyi alıp on altıya böldüğünüzde sıfır virgül iki mol gelir. sıfır virgül iki mol. bir mol yaktığın zaman kırk üç ise sıfır virgül iki molar ne gelir diyoruz. sekiz virgül altı gelir arkadaşlar. Bak sekiz virgül altı ama bunu bir de jüle çevirmek için çarptığımda sekiz bin altı yüz gelir. sekiz bin altı yüz eşittir. Şimdi eksi on santigrat dereceden bir kere sıfıra getirmek için arkadaşlar bakın şimdi. Kaç gram buz? elli gram. C buz kaç? iki. Delta T kaç? on. Buradan yirmi geldi. yirmi. Bir dakika bakalım. bin geldi arkadaşlar bundan. Buradan bin geldi. O zaman bunun bin kadarını harcadı. Geriye ne kaldı? yedi bin altı yüz. Acaba yedi bin altı yüzde kaç gram eritebileceğim çarpı seksende? Şöyle şöyle gider. yedi yüz altmış bölü sekiz.
Aslında doksan beş geliyor ama işlem hatası da yapmış olabiliriz. Bir bakalım arkadaşlar. yirmi beş gramın, ha şöyle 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 dur. seksen niye aldın ki sen orada? seksen değil, diğer joule değerini arıyorsun. üç yüz yirmi. Yani yedi bin altı yüz tabii hemen geliyor arkadaşlar. yedi bin altı yüzü böl üç yüz yirmiye. O da yirmi üç virgül yetmiş beş yapıyor ama tekrar bir bakalım arkadaşlar. Şimdi e, üç virgül iki gram demiştik. Bunu da arkadaşlar on altı mol sayısına böldük. Bir dakikanızı rica edeceğim. üç virgül ikiyi böldük on altıya. sıfır virgül iki mol dedik. Çarpı kırk üç yaptık. sekiz virgül altı oldu. sekiz virgül altı ama bunu bin ile çarpacağız. sekiz bin altı yüz oldu arkadaşlar. Şimdi bu sekiz bin altı yüzü elli gram, elli gram buz. C buzu iki alsak. Bir de on alsak şuraya. bin gitti. bin kadarı gitti. Kaldı yedi bin altı yüz. yedi bin altı yüz ile dedik. Kaç gram eritirsin? üç yüz yirmiye göre. yedi yüz altmış bölü otuz iki yapalım. Arkadaşlar yirmi üç virgül yetmiş beş çıktı. Biz yanlış bölmüşüzdür. Bunu yapalım. Yani birkaç defa işlemi yaptık. Şu yirmi üç virgül yetmiş beş yani yakında bir değer geliyor. O yüzden Bursa'yı yirmi üç virgül yetmiş beş yapmış olduk. Hiç sorun değil. İşlem defalarca aynı çıktığına göre. Evet, elli üç numaralı sorunda arkadaşlar dengenin klasik soru tipi. sıfır virgül dört mol H, aa yok, sıfır virgül dört mol H B L, sıfır virgül iki mol H iki ve şey var. Ha, ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi normal bu şekilde aldığımızda bir sıfır virgül dördün karesi böyle sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki yaptığımızda buradan dört gelir. Yani Q C değeri dört. Q C değeri dört. Okey. Sistemin yeniden dengeye gelmesi için girenlere doğru kayması lazım. Q C, o zaman burada Q C değeri bir kere hani K C değerinden büyük olsun ki küçültmek için e, ne yapmış olayım? Girenlere doğru kaymış olması lazım. Yani bu ifadenin doğru olabilmesi için de o zaman biz bunun K C'sine bir diyelim. Bakalım. Gerçi şu, çünkü şöyle arkadaşlar K C'yi vermesi lazım bize, soruda vermemiş. Bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Çözeceğiz. Şimdi denge kesirinin değeri dört bulduk ve sistemin yeniden dengeye ulaşması için, yani şu an Q C'yi K C'den büyük e, ifade ettiğimiz için sistemin yeniden dengeye gelmesi için girenlere kayması gerekir. Eyvallah. Q C büyükse girenlere kayar, K C büyükse ürünlere kayardı. Sistemin yeniden dengeye geldiği anda şimdi girenlere kaydıracağım. Şöyle bir şey yapalım. sıfır virgül dört mol burada var. sıfır virgül ikiye sıfır virgül iki de burada var.
Sistemin yeniden dengeye gelmesi demek iki alfa kadar buradan harcadım. Alfa kadar şuradan oluştursun. Alfa kadar da şuradan oluştursun. Ne oldu arkadaşlar? sıfır virgül dört eksi iki alfanın karesi bölü sıfır virgül iki artı iki alfanın karesi. O da bire eşit olacağı için K C bir dedik ya. Buradan ne gelir arkadaşlar? sıfır virgül dört eksi iki alfa eşittir sıfır virgül iki artı alfa. Oradan sıfır virgül iki eşittir üç alfa. Alfa eşittir sıfır virgül iki bölü üç oldu. O da iki bölü ondan bir, bir bölü on beş yapar. bir bölü on beş yapar. Şimdi şundan dolayı arkadaşlar böyle oldu. Ee, biz K C'yi kaç kabul edeceğimizi bilmediğimiz için yani şu an ben hani zaman kaybetmeyelim dostlar. K C değerini K C değerini bize soruda bir vermiş olsun. Tekrar toparlıyorum. Q C'yi dört bulduk, eyvallah. Q C K C'den büyük girenlere kayması lazım ve e, girenlere kayması lazım derken iki alfa kadar şuradan harcattım. Alfa alfa da buradan oluşturdum. sıfır virgül dört eksi iki alfa sıfır virgül iki artı alfadan e, değerim gelmiş oldu arkadaşlar. O da iki bölü otuzdan bir bölü on beş yapar. Yani şurayı bir bölü on beş yaptığınızda cevap Edirne olmuş olacaktır. Evet arkadaşlar, faz diyagramı her zaman gösterdiğimiz gibi olmayabilir. Farklı hani faz diyagramında biz aslında şunu da belirtebilmiş oluyoruz. Yani maddenin katı fazını, sıvı fazını, gaz fazını belirtirken aynı zamanda farklı allotroplarını da burada ne yapabiliyoruz? Belirtebiliyoruz. Yani dolayısıyla baktığımız zaman şimdi bu soruda bakın normalde üçlü faz noktası bizde bir taneyken normal faz diyagramlarında burada üç tane üçlü nokta var. Bunu söyleyebiliriz. Üç tane üçlü faz noktamız var. Eyvallah. Dört farklı fazın da bir arada bulunduğu bir ortak koşul. Tabii bakın şimdi rombik kükürtüm var. Bir de bunun sıvı hali var. Bir de bunun buhar hali var. Bir de monoklinik var. İki allotropu şeklinde belirtmiş. Tüm fazların bir arada bulunduğu bir nokta yok zaten. Şekil olarak da hepsinin çakışmış olduğu bir yer yok arkadaşlar. A noktasında bak bakıyorum A noktası üçlü faz noktalarından biridir. Şey yapıyorsunuz ya, kümeler gibi düşünüyorsunuz. Bakın burada ne var? Rombik kükürt. Burada ne var? Monoklinik kükürt ve buharı bir arada. Yani A noktasında rombik kükürt, monoklinik kükürt e, ve buharıyla dengede. Eyvallah. B noktasında kükürtün her iki allotropu bakalım, bakalım, bakalım arkadaşlar. B noktasında ne var abi? E, rombik kükürt var, monoklinik kükürt var ve sıvısıyla dengede. Sıvısıyla dengede. Bu da tamam. Kükürtün allotropu görmüş olduğunuz gibi kükürtün allotropları bir arada bulunabiliyor. Yani iki allotropun da bir arada bulunduğu bir an olabiliyor. Öğretici bir soru kenarda kalsın lazımdır.
Arkadaşlar artık bunları oturtmuştuk. İkinci dereceden denklemlerin nasıl olduğunu, yani bunu bu kısmı birçok soruda pekiştirdik. Çok aldık yani bu tarz soruları. Şimdi ikinci dereceden tepkimenin kontrol ediyorum doğru mudur diyor. bir bölü A T eşittir pozitif eğim vardı. Artı bir bölü A sıfır. Doğru yazılmış ifade. Şimdi ikinci, ne demiştik size? N'inci derece, yani n'i derece aldığın zaman K'nın birimi ne oluyordu? Litre üzeri n eksi bir bölü mol üzeri n eksi bir saniye. Yani litre bölü mol saniye olması lazım. üç yanlış. Ve yarı ömür de bu şekilde doğru verilmiştir arkadaşlar. bir bölü A sıfır çarpı K idi. Bunları bilmemiz gerekiyordu. Birçok denemede söyledik. elli beşinci sorunun cevabı bu şekilde Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. Sanırım elli altıda da farklı bir şey çıkıyor. Arkadaşlar bunlar dokuz ve onuncu denemeler. Bunları hızlı hızlı şey yaptık. Şimdi beraber düzeltilecek bir şey varsa beraber oluyor. Şöyle düşünün. Yani ben zaman kaybetmenizi istemiyorum. Şu an burada düzeltilecek şu anki çözüme göre bir şey varsa onu almış olacağız. Şimdi bak. Soru karşıma geldi. Kadmiyumun indirgen potansiyeli, yani aslında bu kadmiyumun standart indirgen potansiyeli biliniyor. Şurada üstünde bir yuvarlak olsa çok daha iyi olur. Standart potansiyeli. Şimdi bence Nernst denklemini yazmalıyım. Nernst denklemini kim için yazmalıyım? Ama e, kadmiyum için yazmalıyım. Kadmiyumun indirgen neden diyeceksin. Çünkü benim kadmiyumun indirgen potansiyelini kullanmam lazım. Bu yüzden E pil değerini kadmiyum için kullanıyorum. Kadmiyumun indirgenme potansiyeli için kullanmış oluyorum. Zaten bunun standart potansiyeli sıfır virgül altı. Olmaz mı? Eksi sıfır virgül sıfır altı bölü kadmiyum iki elektron alışverişi var. iki oldu. E, logaritma arkadaşlar. Ya bir şey diyeceğim. Kadmiyum şu an indirgen değil mi? Yani indirgenmiyor mu? Evet. İndirgenenin iyonu hep tepkimede solda olmaz mı? Evet. O zaman ürün bölü giren yaptığın zaman kadmiyumun derişimi hep paydada kalmaz mı? Zaten zaten anot bölü katot yapmıyor muyduk? Evet. Anot bölü katot yazdığım için kadmiyumun derişimini oraya yazacağım. Ama ben kadmiyumun, kadmiyumun derişimini direkt oraya alamam. Çünkü kadmiyumun sülfürle çarpımının ne olduğunu biliyorum. dört çarpı on üzeri eksi sekiz olduğunu biliyorum. O zaman ben şuradaki kadmiyum yerine, bak oradaki kadmiyum yerine ne yazarım? K Ç Ç, bak lütfen dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki K Ç Ç, şey kadmiyumun derişim değeri yerine ne yazarım? Şunu yalnız bıraksam. K Ç Ç bölü sülfür yazmaz mıyım? Bak dikkat et. Şuraya tam şuraya K Ç Ç bölü sülfür yazmak ne demek? Sülfür bölü K Ç Ç değil mi? O yüzden ifademi tekrar yazıyorum. Bakın sıfır virgül altı eksi. Şurası oldu sana sıfır virgül sıfır üç logaritma sülfür derişimi, sülfür derişimi dört çarpı on üzeri eksi iki bölü K Ç Ç değeri. dört çarpı on üzeri eksi sekiz. Şuradan yukarı çektiğiniz zaman on üzeri altı kalır. on üzeri altı kalır. Şimdi on üzeri altıdan da altı gelir. sıfır virgül sıfır üç çarpı altıdan sıfır virgül on sekiz gelir. sıfır virgül on sekiz.
sıfır altı eksi sıfır on sekiz. Birden de sıfır kırk iki değeri geldi arkadaşlar. Bakın işlemi kontrol ediyorum. Kadmiyum yerine ne yazacağım? K Ç Ç bölü, tüm ifadelerime tekrar bakıyorum. K Ç Ç bölü sülfür yazacağım ama bu payda olduğu için sülfür bölü K Ç Ç olur yani. Sülfür değeri şimdi dört çarpı on üzeri eksi iki. K Ç Ç değeri dört çarpı on üzeri eksi sekiz. Ne yaptı? on üzeri altı yaptı. E, onun da logaritması altı yapar. Tekrar çarpıyorum. altı çarpı sıfır virgül sıfır üç. Yorumlara yazarsınız bir sıkıntı varsa. sıfır on sekiz. E, sıfır altıdan sıfır on sekiz çıkarıyorum. sıfır virgül kırk iki geldi. Bakın çok güzel bir düzeltme yapmış oldum. sıfır virgül sıfır virgül kırk iki değeri geldi. Hadi arkadaşlar son üç sorumuz kaldı. Aşağıda verilen ifade hangisi değeri sıfır değildir? Böyle bir soru bekleyebiliriz arkadaşlar. Sürpriz. İzokorik sistemde mekanik iş yapamayız sıfır. Adiabatik sistemde ısı değişimi yok sıfır. İzotermal sistemde iç enerji değişimi sıfır. Tersinir olaylarda hatırlayın toplam evrenin entropisi sıfır. Ama elementlerin en kararlı hallerinin entropilerini sıfır alamam sevgili arkadaşlar. Normalde bu tarz soru gelmiyor ama hani farklı olsun diye bir de böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Şimdi burada yukarıda verilen düzenekte etil alkol ve sudan oluşan bir ideal çözelti var arkadaşlar. Buhar basınçlarının toplanabilirliği var ya. Bir bakalım arkadaşlar neler olmuş. Şimdi arkadaşlar zaten e, Raoult yasası ne diyordu? Raoult yasasına göre uçuculukları farklı olan sıvıların buhar basınçları ne yapılabilir? Toplanabilir. Dolayısıyla hani biz de burada bu uygulamayı yapacağız. Yani verilen çözelti ideal olup Raoult yasasına uygun duracağız. Çözeltinin toplam buhar basıncına tabii ki yüz altmış diyeceğiz. Çünkü bakın şu kısım suyun mol kesrini ifade ediyor. Sen suyun mol kesrini sıfır alırsan, ya suyun mol kesrini sıfır almak ne demek? Burası etil alkolün basıncı. Yani şurası saf etil alkole ait. Hmm. E, suyun mol kesri bir olduğu zaman ne olacak? O zaman bu da sadece suyun olduğu andaki buhar basıncı. O zaman doksan ile yetmişi toplarım. Bu benim toplam çözeltimin buhar basıncı olabilir. Toplanabilirlik var ya. Ve etil alkolün ve suyun saf haldeki buhar basınçları sırasıyla doksan ve yetmiş olur. Sadece grafiği şundan dolayı vermişiz. E, suyun mol kesrinin sıfır iki olduğu anda, aslında bunları buradan görüyor olabilmemiz lazım. Suyun mol kesrinin sıfır iki, şöyle yapalım arkadaşlar. Suyun normalde saf suyun buhar basıncı kaç? yetmiş. Ee, suyun mol kesrini sıfır iki aldığımda, tabii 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 tabii. on dört olmaz mı? Evet.
Peki suyun mol kesri sıfır virgül iki olduğu zaman etil alkolün mol kesri sıfır virgül sekiz değil mi? sıfır virgül sekizde doksanla çarptığınız zaman oradan da ne değeri gelir? Bir dakikanızı rica edeceğim arkadaşlar. on dört ve on sekiz demiş. Tekrar bir bakalım. Suyun mol kesrinin sıfır virgül iki olduğu anda e, suyun ve etil alkolün buhar basıncı sırasıyla on dört ve on sekiz demiş. Şimdi sıfır virgül iki aldım mol kesir. <coughs> Suyun mol kesri. Suyun basıncı yetmiş. yedi, iki, on dört yaptı. on dört santimetre civa yaptı. Bu suyun buhar basıncı. Gerçi yine şey olur aslında. E, suyun mol kesri sıfır virgül iki olduğu anda şeye düşen de sıfır virgül sekiz olacaktır etil alkolün. Etil alkolünkü de ne gelecektir arkadaşlar? doksanla çarptığım zaman yetmiş iki değeri gelecektir. Sen ben tabii buraya yetmiş iki yapayım. Cevabımız Edirne olsun. Hepsi doğru olmuş olsun. Sıkıntı yok. Evet, ideal çözeltiler ve Raoult yasası ile ilgili sanırım daha önce bunlara çok değinmediğim için farklı olsun diye böyle bir ifade ettik. Çözeltiler kısmında e, ifade ederiz bunları. Arkadaşlar ideal çözeltinin oluşumu sırası, evet ideal çözelti nedir? Şey gibi düşün, ideal gaz diye bir şey gerçekte yok ya. Bu da gerçekte yok da bir varsayım olarak ifade ediliyor. Normalde arkadaşlar çözülme sırasında bir çözülme entalpisi olur ya. Hiçbir ısı değişiminin gözlenmediği karışımlardır bunlar. Raoult yasasına göre az önce yaptığımız gibi buhar basınçları toplanabilirliği var. Etkileşim türleri birbirinden farklı olan sıvıların basıncının da çözeltide yani ha şey diyor. Etkileşim türleri birbirinden oldukça farklı olan sıvıların basıncındaki çözelti diyor Raoult yasasından e, sapmalar gösterir. Evet, çünkü çöz, e, ideal çözelti gereği etkileşim türleri birbirine yakın olan türleri ne yapmam lazım? Almam lazım. Arkadaşlar sapmalar olur. Yalnız ya bunu sadece ifade olarak biliniz. Dördün tersi de olur. Yani aynı tür moleküller arasındaki kuvvetler. Bu ne demek? Yani saf olduğu andaki kuvvetleri, yani saf etil alkolün kendi moleküller arasındaki kuvvet, işte saf suyun kendi moleküller arasındaki kuvvet, yani aynı tür moleküller arasındaki kuvvet dediği bu. Farklı tür moleküller arasındaki kuvvetlerden küçükse, yani suyla etil alkolü bir araya getirdiğin andaki çekimlerden küçükse, küçükse negatif sapma, aklınızda öyle kalsın arkadaşlar. Bakın. Aynı tür moleküller arasındaki çekim kuvvetleri farklı tür moleküller çekim kuvvetlerden küçükse negatif sapma, büyükse pozitif sapma olur. Mantıklı, o şekilde aklında tutabilirsin.
Şimdi arkadaşlar bir dakikanızı rica edeceğim. Şimdi burada katı sıvı homojen karışım var. Katı sıvı homojen karışımlarda şunu yapacağız arkadaşlar. P çözelti eşittir X su çarpı P su. Diyor ki buhar basıncında diyor, buhar basıncını, suyun buhar basıncını yirmi santimetre civa azaltmak için. Peki şöyle yapalım. Suyun buhar basıncı kaçtı? seksen. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu seksen değil mi? Evet. X su burası değil mi? Yeni oluşacak çözeltinin buhar basıncı da altmış olması gerekmiyor mu? Tabii. yirmi düşüreceğim ya. Buradan bir kere bana söyleyin ne gelir? X su değeri altmış bölü seksenden altı bölü sekizden üç bölü dört gelecektir. Bu üç bölü dört suyun mol kesidir. O zaman şöyle yapalım. Suyun mol kesi üç bölü dört mü bulmuştuk arkadaşlar? üç bölü dört bulmuştuk suyun mol kesi. Suyun mol kesini nasıl bulacağım? Suyun mol sayısını alacağım. sıfır virgül üç bölü toplam mol sayısını. Artı N diyeceğim. Buradan yani N değeri sıfır virgül bir gelmeli. N değeri sıfır virgül bir gelmeli. kırk çarpı sıfır virgül birden de dört olmalı. Çok güzel olmuş. Zor bir soru olmamış ama hani buhar basıncını azaltmak için. Şöyle toparlayayım arkadaşlar tekrardan. Şimdi bakın. Formülümüz şu. P çözelti eşittir P su çarpı X su dedik. Suyun buhar basıncını seksen aldık. yirmi kadar azaltmak için bunun altmış olması lazım. Buradan suyun mol kesitinden işlemimize gitmiş olduk. Arkadaşlar hepinize sevgiler, saygılar. Hiç durmadan devam edin. Hepinize başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.